Kripto para ekosisteminde Shiba Coin neden bu kadar önemli? Meme coinlerden üstün kılan özellikleri nelerdir? Bugün sizlerle bunu inceleyeceğiz. Ayrıca de yükselme ya da düşme potansiyelini de sizlerle birlikte kararlaştıracağız. Videomuza geçmeden önce söyleyelim ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Abone değilseniz de abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza geçiş sağlayalım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ShibaInu bir köpek token'ı, bir meme coin ama bunu meme coinlerden üstün kılan birkaç özellik var. Bugün sizlere bunu anlatacağım. Piyasada çok fazla meme coin var ama hiçbirinin doğru düzgün bir işlevi yok. Sadece topluluk tarafından şişirilmiş, sadece belli bir yerlere gelmiş, arkası boş projeler. Ama Shiba Coin'de öyle değil. Şimdi genel bir fiyat analizlerini yapacağız. Daha sonra neden Shiba Coin diğer meme coinlerden üstün, bunu sizlerle inceleyeceğiz. Evet, geçelim. Piyasa değeri 523 milyar lira. Hacim 24 saatlik 49 milyar liralık bir hacim var. Hacimde %48 oranında bir düşüş var. Şu an kripto piyasası biraz düşüşlerde. Bitcoin artsa da piyasa düşmeye bazen devam edebiliyor. Eskiden Bitcoin'in en ufak bir artışında tüm piyasa yeşillenirdi. Şimdi o kısımlar geçti. Şu an genel baktığımız zaman fiyatı şu an 0.308879 bandında. Şu anlık %2'lik bir artış var. Şöyle söyleyeyim, bir 5-10 dakika içerisinde bu %2'lik artış da gerçekleşti, bilginiz olsun. Bir günlük grafiğe baktığımız zaman 87.47 bandından şu çizgiye bakarsanız şu an üstünde arkadaşlar. 88-81 bandında. Bir haftalık grafiğe baktığımız zaman da şurada bir düşüş yemiş. Daha sonrası full artış. %5'likte bir artış var. Bir aylık grafikte %52 oranında güzel bir artış var. Şu çizgiler arkadaşlar şuradan bakabilirsiniz. Üstünde kalmış. Önümüzdeki 10 günlük süreçte bir %30, %40'lık bir artış gösterebilir. Çünkü bakın işlem şeyleri artmaya başladı. Şöyle bir haftalık grafikte daha iyi anlarsınız. Üstünde kalmaya devam ediyor. Şunu da belirteyim. Bitcoin çöküşü gelirse, eğer Bitcoin'de bir çöküş meydana gelirse tüm kripto para piyasası da etkilenir, bilginiz olsun. <coughs> Kusura bakmayın. Evet, şimdi Shiba. Öncelikle Shiba Coin aklınıza gelebilecek her türlü borsada hemen hemen listeli. Bakın Binance, Bybit, Coinbase, OKX, ShibaSwap, Bitget, Kraken, KuCoin. Şu ShibaSwap'a şimdi değineceğiz. Evet, web sitesine girdiğimiz zaman Shiba Inu jetonları. Bunların 3 tane jetonu var. Her biri farklı bir ekosistemde farklı işler arkadaşlar ev sahipliği yapıyor. Mesela BoneSwap. Bu Shiba topluluğuna sunulan bir token. Bunda da Şu gördüğünüz ekosistemde söz hakkına sahip oluyorsunuz. Hem zaten alanlar kar etmiştir. Ayrıyeten bir söz hakkına sahipsiniz. Diyelim biz Shiba'da böyle bir değişiklik yapmak istiyoruz. Onaylıyor musunuz? Evet. Eğer bu token'ınız varsa onaylama hakkına ve diğer haklara sahipsiniz. Bu da diyor ki 107.646 token ile sınırlı olan Leas ekosisteminde sadıklarına özel avantajlarla ödüllendirilir. Sahipleri bone ödülleri, Shibosfi, NFT basım erişim ve SHIB, The Metaverse arazi satışlarına erken giriş gibi avantajlardan yararlanır. Bunun özelliği de bu. Shiba'yı da zaten biliyoruz arkadaşlar. Güzel bir topluluğu var. Bakın Celtic raporu var. Çoğu proje Celtic raporunu da almıyor ama Celtic raporu oldukça önemli bir rapor. Şimdi gelelim en önemli kısımlardan birine daha. ShibaSwap. Arkadaşlar oldukça önemli bir şey. Bu merkeziyetsiz bir borsa. DEX diye geçiyor, bilginiz olsun. Burada işlemler yaptıkça kullanıcılar bir komisyon oranı ödüyor. Bu komisyonları da alıp direkt bu diğer tokenlarına aktarıyorlar. Bir ekosistem var, bir döngü var. Yani bir döngü var arkadaşlar. Bu çok önemli. Evet, şimdi gelelim tekrardan Shiba'ya. Az önce söylemiştik, bir 10 günlük süreç içerisinde %30 %40'lık bir artış yakalanabilir. Ethereum tarafında güzel artışlar da gelirse Shiba Token ekosistemiyle birlikte güzel artışlara imza atacak. Bizim buradan zaten beklentimizi söylemiştik. Arkadaşlar boğa sezonunda çok mükemmel artışlar gelecek. Hepiniz güzel bir şekilde kazanırsınız eğer ki sabırlı ve profesyonel bir şekilde hareket edebilirseniz. Yani profesyonel olmanıza da aslında gerek yok. Sadece biraz bilgili olmanız yeterli. Bunu da araştırarak zaten kendi deneyimlerinizle yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha güncel, daha iyi videolarla sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.